Let's go. Farfetch gözüküyor değil mi arkadaşlar?
Invade, invade. Ping at.
Buradan nereye? Ghosting mosting olabilir ama ya. Let's go.
Bizi bekliyorlar değil mi? Beni takip edin köpekler. Gelin, gelin.
Köpek mi? Pek hayırdır sen.
Keşke köpek olsam ya.
Aha.
Aha.
Aa, bu ne?
Aa, o ne? What did I watch? Aha.
Aha, devam devam.
Sana kill aldır. Aha ya buraya gel.
Şuraya gel ya. Bence gel. Bana gel.
Ama Evelynn'in flash'ı yok ya.
Evelynn gitsin ya, o gelmesin. Yok yok, ben buraya gelsen. Bekle, minyonlar gözükmüyor.
Ha, Yuumi'yi mi keseceğiz?
Ha.
Stuf.
Geldi go. <laughs> Ha, nasıl? Oy ya.
Oğlum sen bu oyunu oynuyorsun ya.
Faker Anıl derlerdi bana.
Ama öldüremeyiz sanki onu.
Tamam, buna bak. Ne zaman?
4.
Birden flash Q.
Bir daha mı?
<laughs> Ölmüştür herhalde. Aynen.
<laughs> Wave'i buradan alalım.
Oy ya.
Nasıl oyun ya?
Alalım mı wave'i?
Abi oyuna bak.
Gel gel.
Bırak bırak oğlum, şurada minyon var.
Tamam, o minyonlar ölsün.
La Evelynn'e şey yapacaksın. Tövbe tövbe.
Ya birazcık tuttum ki hızlıca pushlayalım işte. Dive atalım. Dive.
Dive this, aynen. Çocuk ölecek.
Tristana flash attı bu arada. Ben 2 olamayacağım.
Dive dive dive. Bir şey olmaz ki.
Sen 2 olacak mı?
Yo.
Gelmiyor.
Zonda.
Tamam. Yo, minyonlar varken yapamayız ya.
Şuradan iki tane. Tamam. Burayı da clearlayıp atalım.
Ah, vuramadım lan base'i. 5 saniye.
Şu wave'i de push. Ama iki olacaklar ya gerçi.
Evelynn dive'a gelmiyor. <laughs> Aha.
Ne yok mu?
Ne yapıyor lan bu dog?
Ne yapıyor ki bu?
Ne bileyim. I die.
Basic.
Vuramadım ya. Kafama atladı adam. Tristana'da Ignite var.
Hı, aynen. Güzel. Oy, bu ne? EOD gelmiş.
<laughs> EOD. Jungle Diff mi olduk?
Benim şey bitti. 1100'lük item bitti.
Bayağı güzeldi izlemesi.
Ya sen ama iyi bir oyuncu musun acaba? Hadi hadi. Hadi hadi koş.
Dur, mental problemlere girdi karakter.
<laughs>
Kamera dondu bu arada.
Ben girmedim, karakter girdi. Ne oluyor lan? <laughs> O sende de oldu mu? Moonwalk yaptım minyonların içinde.
Ya ne oldu?
Gel.
Senin base'i bir tık bekletmen lazım bence.
Hayır, attack speed giriyorum normalde.
İyi, iyi Nautilus'lar öyle yapıyor.
Şimdi AP kasarım diye. Ha şey, stun base'ini mi?
Ha.
Olur. Ama damage atmıyorum o zaman. Bu trade yani, all in değil ki.
Tamam da ben bir tane daha fazla
Ben iyi bir Nautilus değilim. Sus. İyi Nautilus'lar yapsın onu.
Q atıyor. Sonra böyle base'i atıyor.
Bak. Gördün mü? İyi Nautilus'lar yapsın onu.
Eliz gelecek arkamızdan. Arkamızdan.
Gelsin.
Gel dive atalım buna ya. Ama Eliz gelecek ona göre. Bu ölmez herhalde ya.
<clears throat> Başka şansın yok dostum.
Ben arkamızdan bekliyordum ama önümüzden çıktı adam.
Ben de arkamızdan bekliyordum ya.
Anla ki. <laughs> Word. Word. Keks alalım.
Tabii ki de.
Her dive word'tur arkadaşlar. Şurada dive atalım.
Aa, ward var burada. Aa, yokmuş lan.
Orada ama Eliz var, ben gelmeyeceğim.
Jump yok orada. Jump'ını cancel'ladım.
Yani. Dive this shit.
Elise burada, Elise. <laughs> Red'ine gidelim, gel.
Bence hayır, gel dive'laşın oğlum. Manyak mısın? Çektin. Uy. Eski Nautilus'lardan kim kaldı? Sen ama kötü oynuyorsun bu oyunu ya. Harbiden.
Ne yaptım lan kötü? Basic attack yedim diye mi turret'tan?
Ha. <laughs> Basic attack. Turret'tan basic attack. <laughs>
Kötü oldum ya. <laughs> Basic attack yedim diye.
Eliz'i de mi kestik? Sen böyle gidiyormuş gibi yap, birden gir.
Ah.
Bunu kendin düşünmen gerekiyor.
Gidiyorum ben. Aha.
Hadi dur bekle yavaş. Heh, gir gir gir.
Aha, jump yok.
Oy. Gördün mü? Aha oy.
Oy ya. Ah.
Buna da.
What a night. Ben base'e gidiyorum. Yani ölmeden de base atılmaz ya, gel.
Buna da buna da.
Öleyim ben.
Ultim var. Aha buna. Bu Graves ya, bunu kesemeyiz. Sen öl.
<laughs> Hayır, minyon blok yiyorum.
Sen öl. Evelynn gel lan.
Sen de mi öldün? Movement speed'i var onun çok.
Evelynn gelmiyor.
Yuumi de girdi.
Bunu keseriz bence.
Evelynn niye görünmez değil?
La ona niye? Ama Evelynn biggest troll in the game.
O FF. Go next.
Adam cidden Q'yu Yuumi'ye falan atıyor lan.
Elise de burada. Pink Ward'umu alıyor. Tristan'a da gelecek kesin. Hadi bismillah.
Oynarız bu ya. Aa o ne?
Aha. Aa. Bura int mi ya?
Ya o oku kaçırırsan.
Int bura. Ha, ultim var, ultim. Hey Word. Zoe geliyor.
Aa, Zoe geldi.
Ulti niye atmadı şey?
Evelynn mi?
Ha.
Elo kötü çünkü. Bu birden durunca çok komik olmuyor mu karakter? Bekle. Bak. Bak yürüyor böyle birden duruyor.
Troll gibi oluyor böyle sanki int player. Go.
Boş ver. Bunun jump'ı yok. Ne yapıyor bu?
Önce kule.
Kuleye vuramıyorum çünkü şeydeyim. Artık şeyi kullanıyorum. Champion Target.
Güzel, temiz.
Gelişme var, <laughs> değil mi?
Temiz.
Gelişme var. Champion Target kullanıyorum. Scrim'de mi olmuştu? Bir kere olunca ben tilt oldum kendime, kullanmaya başladım sonra.
Aha, yardım.
Buraya getir, buraya getir, burada savaşalım.
Şu şeyi blokla ama.
Bunu burstsana. Ah.
Nasıl ölmedi o ya? Ölmedi ya.
Oha, sen Gale Force bitirmişsin lan.
Yani sana vurmamaların
E sana vursalar bile çok et.
Ya buna bak.
Ha? Onu kesemeyiz ki. Bak. Kaç kaç.
Kes.
Geliyorum yardıma. Aha.
Of.
Ama bizim Zoe Evelynn falan ne yapıyor? İki kişi Blue alıyorlar sanırım.
Evelynn geliyor, oynarsınız orayı bence. Bak bak bak.
Aha.
Oo.
Aa.
O niye ulti bastı direkt? Tamam. Okey gibi.
Nasıl geri dönüp intihar etmeye çalışıyorum. Onu kessin değil mi orayı? Fark ettim orayı.
Yo, görmedim. <laughs> Ne diyorsun?
Aha, botta bir şeyler oluyor.
Ben gitmeyeceğim.
Ben gidiyorum.
Hayır ya, burada. Ha?
Aha, Elis burada.
Geliyorum.
Var mı ultin?
Ulti basasım yok ona ama.
Tamam.
Gerek de yokmuş.
Aha. Ha, onun W'si yok bu arada. Yuumi'nin W'si yok.
Nice.
O infoyu versem Yuumi'ye vuracak mıydın?
Hayır.
Değil mi?
E tabii canım.
Güzel infolarda bugün.
Niye vurayım Yuumi'ye?
CC yemedi ama W'sünü kötü kullandı. Cooldown'a girdi.
Nerede peki Grace? Burada mı?
Burada.
Öldük mü ya?
Evet. Aha. Oy ya.
Gördün mü?
Shield'ı var, gitme gitme.
Onun shield'ı varsa bizim de ultimiz var oğlum.
Oy ya.
Top ettik adamı.
Kördün ya. Shield baba şeye girdi. Görmedin sandım.
Ben de görmedim de.
Dominik mi aldık ya?
Lord Dominic mi aldık?
Senin flash'ını <laughs>
Flash'ı şey diye attık.
Cool.
Graves'i zaten flash'siz.
ben FF attılar zannettim.
Yok, flash'siz kestik ya Graves'i.
Ha.
Onun hakkı yani, o flash alması gerekiyordu normalde.
Ne aldık peki? Lord Dominic mi alsak?
Yok ya, GA galiba bu oyun.
Ha.
Zhonya Zhonya.
<laughs>
Go. Aa uy. Şuna bak. Oy, nasıl tuttu lan o?
Normal tuttu.
Bunlara <laughs> da bak.
Neresine tut?
Lan yardım et. Alo. Support.
Birden!
Support.
Kanka tanklıyorum işte. Bir şeyler yapıyorum. Ah ah. Kill him.
Oy. Aa, o da ölmedi ya. Q bastım, yemedi bu arada.
Aa, benim oynayış gördün mü sen? Kör müydün?
Sen adamı gittin öldün işte.
<laughs> Tam flash atacaktım.
Dümdüz.
Flash'ı attı, öldü çar. Algos gördü ya, değil mi Algos?
Kanka her şeyi görüyor bu gözler.
Zhonya alıyorduk değil mi?
Algos gördüyse sıkıntı yok.
King Court useless. King Court bence bir işe yaramıyor. Böyle yapalım.
Herkes koşup fightlıyor zaten bitti.
Aram.
Aa, Sion'a yardım.
Geldim. Ulti var.
Onu Sion öldürür. Ready to die. All my friends are dead. All my friends are dead. Push me to the edge.
<laughs> Çok iyi bu şey ya. Oyuncular.
Oy.
Nasıl ölmedi lan o? Öyle öldüren. Ay, Gale Force yeni mi geldi?
Adam outplay'i koydu bu arada ha.
Yeni mi geldi Gale Force ya?
Graves no flash.
Yardım edin.
Karşı AD carry neymiş ya böyle?
Quaker. Bunun şeyi gelecek mi peki?
Koydu adam outplay'i. Ah be.
Tam E gelmişti de.
Anıl Thresh Kalista patladı mı ya? Bayağıdır oynamıyoruz. <laughs>
Ne olabilir bu arada. Ama bilmiyorum.
Yok yok. Dalgasına dedim.
Niye ki?
Bayağıdır oynamıyoruz diye.
Bayağıdır oynamıyoruz.
Ya sen Kalista oynadın bayağı geçen.
Tamam da Thresh Kalista duo olarak oynamıyorsun.
Ha, ben Thresh'im kötü ben. Kötü bir oyuncuyum.
Evet.
XPK de yazık ya. Ocelot tarafından
Niye ne oldu? O adama ne oldu?
outclass oldu adam hayatta.
Harbi ne oldu ona? Bir
En son Origin'in falan sahibiydi. Origin bir patladı. O zamandan beri görmüyorum ben.